Herkese merhaba, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda Samsung'un S25 Fan Edition modelini konuşacağız. Samsung geçtiğimiz günlerde yeni bir telefon modeli tanıttı. Bu telefon modeli ile birlikte daha uygun fiyatlı ve amiral gemisi özelliklere sahip bir telefon karşımıza çıktı. Hadi gelin bu telefonu incelemeye başlayalım.
Videoya başlamadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Çünkü sizlerin destekleri bizim için önemlidir. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Özellikle telefonun ekranı 6.7 inçlik bir ekran olarak karşımıza çıkıyor. 256 GB, 512 GB ve 128 GB olmak üzere seçenekler karşımızda var. Ve 8 GB'lik bir model karşımızda var. Tabii ki bu RAM bellek miktarı çeşitli modellerde artabilir. Ve 4900 mAh'lik bir bataryası var. Bu telefon 45 Watt'lık şarj desteğine sahipken 3.2 GHz 10 çekirdekli işlemciye sahiptir. 6.7 inçlik bir ekrana sahiptir. Dinamik AMOLED teknolojisi kullanılmaktadır. 1080'e 2340 çözünürlük ile birlikte Full HD Plus deneyim sunmaktadır ve ekran yenileme hızı 120 Hz'dir. Bu ekran 16 milyon rengi desteklemektedir. Ayrıca %88 ekran gövde oranı ile birlikte kullanılmaktadır. Gorilla Glass Victus Plus ekran koruma ile birlikte gelmektedir. Özellikle bu telefon ekranı birlikte çok iyi oyun deneyimi ve film izleme deneyimi yaşayabilirsiniz. Telefonun batarya teknolojisine geldiğimizde 4900 mAh'lik bir batarya karşımıza çıkmaktadır ve lityum iyon teknolojisi kullanılmaktadır. 28 saat şarj desteği olan bu telefon 45 Watt'lık yine hızlı şarj desteği ve 15 Watt'lık kablosuz şarj desteği sunmaktadır. Şimdi bu telefon kamera özelliklerine geldiğimizde 50 megapiksellik f1.8 bir ana kameramız var. 8K 30 FPS, HDR, HDR10 Plus ve ACE desteğine sahiptir ve bununla birlikte bu telefon 12 megapiksellik f2.2 ikinci kameraya sahiptir. Bu ikinci kamera 125 derece geniş açıya sahiptir. 8 megapiksellik f2.4 makro kamerası vardır. 12 megapiksel 4K 60 FPS f2.2 ön kamerası ile birlikte kullanıcılara iyi bir kamera deneyimi sunacaktır. Şimdi telefonun performans bölümüne, yani işlemci bölümüne geldiğimizde Samsung'un kendi ürettiği Samsung Exynos işlemciler karşımıza çıkmakta. Bu işlemci 4 nanometre bir teknolojiye sahiptir. 3.2 GHz 10 çekirdekten oluşmaktadır. Bir tane çekirdeği 3.2 GHz ARM Cortex X4 işlemcidir. Diğer işlemciler ise sırasıyla 2 tane 2.9 GHz ARM Cortex A720, 3 adet 2.6 GHz ARM Cortex A720, 4 adet ise 1.95 GHz Cortex A520 işlemcidir. GPU bölümünde ise Samsung Xclipse 940 GPU yer almaktadır.
Bu telefonun son özelliklerini anlatmak gerekirse IPX8 suya dayanıklılık ve IPX6 toza dayanıklılık vardır. USB 3.2 Gen 1 teknolojisine sahiptir ve USB Type-C desteği vardır. Bluetooth 5.4 bir Bluetooth teknolojisi karşımıza çıkarken Android 16 ile birlikte One UI 8 karşımıza gelmektedir. 190 gram olan bu telefon cam ve alüminyum bileşenlerden oluşmaktadır.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.